Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şunu, şu fotoğraftaki şeyi nasıl yapabiliriz onu göstereceğim. İlk önce bunun ne işe yaradığını anlatacağım. Mesela bir tane video yaptığınızda çalmasını istemiyorsanız çalınmasını bunu koyuyorsunuz. İşte öyle bir şey. Ama bunu süsleyerek yapıyorsunuz. Şimdi ben onu anlatacağım. Yani yapacağız. Şimdi ben bir tane örnek yapacağım. Şuradan boş yazan yere basın. Orada PicsArt'tan yapıyoruz. Sonra çize basın. Buradan örnek istediğiniz bir tane renk seçin. Ben mavi yapacağım. Sonra en son seviye yapın buradan. Sonra çizin. Bir şey çizin işte böyle bir şey. Sonra çizdiniz mi uygulaya basın. Sonra metine basın. Ee, kanalınızın ismini yazın. Ben böyle bir şeyler yazın. Tamam, böyle siyah olmasını istemiyorsanız renk de verebilirsiniz. Buradan dur. Ya. Heh, tamam. Buradan bir renk verebilirsiniz. Mesela mor. Şimdi süslemek istiyorsanız buraya basın. Araya basın. İstediğiniz bir şey yazın. Mesela kedi koymak istiyorsanız cat yazın. Çıkıyor bir şeyler. <sighs> Seç işte böyle koyabilirsiniz. Şimdi süslediniz mi? Şimdi burada uygulaya basın. Neyse burada reklamlar göstereyim. Şey. Tamam. Şimdi yaptın mı? Çık. Ben bir tane örnek göstereceğim. E, dakika. Tamam, şimdi bir tane video çıktı. Şimdi video bir şeyler yapın işte. Şimdi buradan fotoğrafa. İşte şimdi yaptığımız şey bu.
Şimdi bunu yaptınız mı bakın böyle olacak. Sonra o parlaklığa basın. Böyle olabiliyor. Bu arada bunu kimseden çalmadım. Kendi tavsiyem. Taktiğim yani. Buradan sonra böyle ayarlayabiliyorsunuz. Mesela böyle bu kadar olmasını istiyorsanız bu kadar olur. En son olmasını istiyorsanız şu resim şuraya basın. Sonra en sona götürün. Videoda aynı hizada olacak. Tamam. Şimdi böyle oluyor. İsminizi, isminizi de yazınca artık böyle bir şeyler olabiliyor. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Görüşürüz.